İstanbul'daki önceki gün, Çamlıca Kulesi'nden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın evinin fotoğraflarını çektikleri iddia edilen İsrailli üç şüpheli, çıkarıldıkları nöbetçi hakimlikçe, siyasal veya askeri casusluk suçundan tutuklandı. Konuyla ilgili bir yazı kaleme alan Can Ataklı, Çamlıca'daki dev kuleden kim bilir kaç tane casus geçmiştir aralarında ben bile olabilirim, başlıklı yazısında, İstanbul'da Cuma günü tuhaf bir olay yaşandı. Nerede? Çamlıca'ya dev bir kule yapıldı, işte orada. O kule Türkiye'nin en yüksek kulesi. Çamlıca tepesindeki bütün televizyon antenleri toplandı, diğer iletişim cihazlarının antenleri de buraya taşındı. Kulenin bir özelliği de belli bir para karşılığında kulenin üçüncü katına çıkılabiliyor ve buradan İstanbul'un her tarafı izlenebiliyor. Bu seyir bölümünün biraz altında da iki ayrı lokanta var. Cuma günü bu lokantalardan birinde oturan üç kişi, ikisi karı kocaymış, aşağı bakarak sürekli fotoğraflar çekiyorlarmış. Lokantanın uyanık görevlileri durumdan şüphelenmişler. Polise haber vermişler. Terörle mücadele ekipleri Cumhurbaşkanlığı korumaları gelmiş ve üç kişiyi gözaltına almış. Üç kişi İsrailliymiş. Hemen mahkemeye çıkarılmışlar. Hakim bu üç kişiyi tutuklamış. Suçlama şu, bu üç İsrailli AK Parti Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın evinin fotoğraflarını çekiyorlarmış. Bu da askeri casusluk anlamına geliyormuş, diye yazdı. Ataklı, kendisinin de kızıyla birlikte kuleye çıktığını ve çektiği fotoğraflarda Erdoğan'ın evinin de göründüğünü söyledi. Ataklı, kuleden çekilen fotoğraflarla casusluk olur mu, ona da aklım ermez. Ancak şunu biliyorum ki, eğer bu üç kişi gerçekten sırf casusluk amacıyla Erdoğan'ın evinin fotoğrafını çekmişlerse, onlar gibi daha kim bilir kaç bin kişi aynı suçlamanın altına kalabilir. Hatta öyle ki biri kafaya taksa beni bile, vay sen de casusluk yapmışsın, diyerek içeri atabilir. Çünkü o kuleye her gün sayısız insan çıkıyor ve bazıları hiç bilmeyerek Erdoğan'ın evini tepeden fotoğraflıyor. Çünkü kule neredeyse Erdoğan'ın evinin hemen yanından yükseliyor. Yani aşağı baktığınız zaman bu evi görmememiz mümkün değil. Kuleye çıktığında Erdoğan'ın evini doğrudan çekmek istemediğini kaydeden Ataklı, açık söyleyeyim tam orada durup fotoğraf çekmeyi istemedim, ne olur ne olmaz, istihbarat sivil adamlar gezdiriyordur oralarda, onlar da kimin tam o açıdan fotoğraf çektiğine bakıyorlardır falan, neme lazım. İşte o korkum aslında çok da saçma değilmiş, ifadelerini kullandı. Ataklı, yazısına şöyle devam etti, o kişiler casussa bile casusluktan değil salaklıktan yargılanmalı. Binlerce kişi Erdoğan'ın evini sırf meraktan fotoğraflarken sadece casus olanların kendilerini açık etmesi ancak salaklıkla açıklanabilir de ondan, ifadelerini kullandı.